Denetimde ortaya çıktı, bozuk ürün satan kasap mühürlendi. Gıda güvenliği için aralıksız mesai yapan denetim ekipleri Gaziantep'te bir skandala engel oldu. Şahinbey ilçesinde bir kasabın tüketim tarihi geçen ürün sattığı tespit edildi. Zabıta ekipleriyle birlikte inceleme başlatan gıda kontrol personeli kıyma makinesinde özel bir düzenek buldu.
İş yerinde et çekme makinesi ve et çekme makinesinde uygun olmayan bölmeler mevcut. Buradaki olay bir düzenek oluşturulmuş. Şurada bir gizli bölme var.
Borular aracılığıyla makineye taşınan bozuk etler halk sağlığını ciddi şekilde tehlikeye atan bir sistemle işleniyordu.
Burada uygun olmayan etler var. Bunlar tamam.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da olaya güvenilir gıda kırmızı çizgimizdir sözleriyle tepki gösterdi. Bakan Yumaklı sosyal medya hesabında yoğun gıda denetimlerimiz sayesinde vatandaşımızın sağlığıyla oynayanlara göz açtırmıyoruz mesajını paylaştı.
Burayı aşağı yukarı yarım saat 40 dakika açmadılar bize. Mukavemet gösterdiler. Bu az önceki işte makineye bakın. Etin değiştirildiği gizli bölme.
İşletmenin ruhsatı iptal edildi, kapısına mühür vuruldu.
Sağlam etleri çekiyormuş gibi yapıp bir kenara ayıran, bozuk etleri çekip vatandaşa yediren iş yeri Şahinbey Belediye'miz tarafından ruhsatı iptal edilerek kapatılmıştır. Ayrıca iş yerine para cezası uygulanmış ve savcılığa da suç duyurusunda bulunulmuştur.
Halk sağlığını tehlikeye atan işletmede bozuk et ürünlerinin yanı sıra 264 kilo bozulmuş et, 272 kilo zeytinyağı ve 90 kilo salçaya imha edilmek üzere el konuldu.